Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan üniversitemizde birlikte kütüphanemizde teşkilatlanmasını bin dokuz yüz doksan üç yılında tamamlamıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında kütüphane kadrosuna uzman personel alımı ile kütüphanede kütüphane tasnif ve sınıflama sistemi, kütüphane otomasyon sistemi hazırlıkları yapılmıştır. Kütüphanemiz, iki bin beş yılı Mayıs ayında Bahçeli Evler Kampüsü eski rektörlük binasından Avşar Kampüsü İktisadi ve İdari Bilimler binasına, iki bin sekiz yılı Haziran ayında da İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ek binasına taşınmıştır. üç Şubat iki bin yirmi tarihinden itibaren de yapımı tamamlanan Avşar Kampüsü'nde bulunan müstakil kütüphane binasına taşınarak hizmet vermeye devam etmektedir. Üniversitemiz Senatosu'nun yedi Mart iki bin on iki tarih ve iki bin on iki sıfır altı sayılı oturumunda alınan on beş numaralı kararı ile Merkez Kütüphanesi adı Ordinarius Profesör Mükrimin Halil Yinanç Kütüphanesi olarak değiştirilmiştir. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Kütüphane Yönergesi, ne göre teşkilatlanan kütüphanemiz, aynı yönergeye bağlı olarak kabul edilen Kütüphanesi Rehberi ve Kütüphane Kuralları na göre hizmet vermektedir. Kütüphanenin mevcut personel durumuna baktığımızda bir daire başkanı, üç şube müdürü, iki şef, altı bilgi ve belge yönetimi bölümü lisans mezunu kütüphaneci, bir teknisyen, altı memur, beş destek personeli görev yapmaktadır. Kütüphanemiz eğitim öğretim dönemi kitaplık ve diğer servisler hafta içi sekiz ile on yedi saatleri arası, okuma salonu hafta içi sekiz ile yirmi iki saatleri arasında, hafta sonu sekiz otuz on sekiz saatleri arasında, sınav ve vize haftalarında hafta içi sekiz yirmi dört saatleri arası, hafta sonu sekiz otuz ile yirmi iki saatleri arasında açık olacaktır. Yaz dönemi saatleri güncellenmektedir. sekiz bin dört yüz metrekare alanda dört katlı olan kütüphanemizde kitaplar, dergiler, tezler, bin kişilik okuma salonları, kırk dört kişilik ek araştırma salonu ve multimedya salonu, beş yüz metrekare nadir eserler salonu, yüz on yedi kişilik eğitim salonu, on altı kişilik bireysel çalışma odası, altı toplu çalışma odası, on kişilik engelli çalışma odası. Her katta dört adet yangın çıkış kapısı, her katta erkek bayan, engelli lavaboları, bay ve bayan mescitleri, kullanıcı emanet dolapları bulunmaktadır. Binamız sıcak ve soğuk merkezi ısıtma sistemi ile yeni nesil iklimlendirme sistemine uygundur. Kütüphanemiz açık raf sistemine göre hizmet vermektedir. Açık rafta D E onlu sınıflama sistemi uygulanmaktadır.
Bünyesinde Profesör Mükrimin Halil Yinanç özel koleksiyonunu barındırmaktadır. Türk Tarih Kurumu'nun kurucularından Profesör Mükrimin Halil Yinanç kitaplığı, manevi oğlu ve yeni Profesör Doktor Refet Yinanç tarafından Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Kütüphanesi'ne bağışlamıştır. yirmi bir Nisan iki bin dokuz tarihinde Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Ertuğrul Günay'ın katılımı ile kitaplığın açılışı gerçekleşmiştir. Tasnif çalışmaları konu uzmanları İsmail Akçay, rahmetli emekli öğretmen Yaşar Alpaslan desteği ile uzman Metin Çukadar, Kemalettin Koç tarafından yapılmıştır. Tasnif çalışması yapılan eserler elektronik ortama aktarılarak internet üzerinden hizmete açılmıştır. Araştırmacıların hizmetine sunulan kitaplıkta, tarih, kültür, edebiyat konularında Fransızca, Eski Türkçe, Osmanlıca, Farsça, Arapça ve B dillerinde matbu eserler yer almaktadır. Diğer koleksiyonlarla birlikte iki bin beş yüz yirmi dokuz kitap, seksen üç harita, kırk iki fotoğraf, otuz altı, İlyaszade Refet Efendi'ye ait, el yazması elektronik ortama aktarılarak yirmi üç Kasım iki bin on tarihinden itibaren hizmete açılmıştır. Kütüphanemizde sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yetmiş dokuz bin dört yüz doksan iki adet kitap, yüz otuz dört bin iki yüz on üç süreli yayın, yedi bin beş yüz doksan dokuz tez, iki yüz doksan altı adet görsel işitsel materyal, dört yüz otuz adet dergi, altmış veri tabanı bulunmakta. Araştırmacılarımız için koleksiyonunu her gün artırarak güncellemeye devam etmektedir. Kütüphanemizde elektronik kaynaklara erişim imkanı bulunmaktadır. Bunun için üniversitemizin abone olduğu veri tabanları ve ULAKBİM tarafından üniversitemize açılan veri tabanlarını kullanabilirler. Ayrıca yüzlerce açık erişim kaynakları erişim linkleri kütüphane web sayfamız üzerinde yer almaktadır. Koleksiyonumuzdaki kitaplar açık raf sisteminde D E onlu sınıflama numaralarına göre birinci kattaki raflara dizilmiştir. Web üzerinden kitap taramaları h t t p iki nokta üst üste bölü bölü e tire kütüphane nokta k s u nokta edu nokta t r adresinden kitap tarama ekranını seçilerek yapılabilir, raf yerleşim planına bakarak da aradığınız kitaba rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Koleksiyonumuzda bulunan dergiler, tezler, ansiklopediler ve sözlükler süreli yayınlar katında yer almaktadır. Web üzerinden süreli yayın taramaları h t t p iki nokta üst Bölü bölü e tire kütüphane nokta kasu nokta edu nokta tr adresinden tarama yapacağınız süreli yayın türünü seçerek erişim sağlayabilirsiniz. Koleksiyonumuzdaki basılı kaynakları akademik ve idari personel için on kitap ve öğrenciler için beş kitap olmak üzere on beş gün süreyle ödünç alabilirsiniz. Ödünç sürenizi uzatma işlemini web üzerinden ya da telefonla ilgili birime ulaşarak yapabilirsiniz. Elektronik kaynaklara, kütüphane içinde ve dışında istediğiniz zaman ulaşabilir, çalışmalarınıza yetkin veya proxy ayarı yaparak kampüs dışında da erişim sağlayabilirsiniz. Kütüphane hizmetlerimiz arasında yer alan kütüphanemizde bulunmayan kitaplar için kütüphaneler arası işbirliği kanalıyla kitap talep edebilir, TÜBES aracılığıyla Yükseköğretim Kurumu Tez Merkezi'nden tez talebi yapabilir, intihal programları üyeliği ve kullanımı için bizleri arayabilir. Web üzerinde ilgili formları doldurabilir ya da kütüphanemizi ziyaret ederek bu hizmetlerden faydalanmayı talep edebilirsiniz. Kütüphanemiz hakkında daha fazla bilgi almak, yenilikleri ve duyuruları yakından takip etmek için web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Profesör Mükrimin Halil Yinanç Kütüphanesi, ulusal ve uluslararası kaynaklara erişimi, keyifli ve elverişli çalışma ortamlarıyla öğrencilerimiz ve tüm araştırmacılarımız için akademik ve bilimsel çalışmalara katkı sağlamaya yenilenerek ve gelişerek devam etmektedir.